İyi vallahi dayı. Dayı ellerinden öperim nasıl? Ablalar röportaj yapalım.
Gel kızım gel.
Abla alınca öpse biraz.
Abla siz mi gördünüz kediyi?
Evet, annelerine araba çarptı.
Evet.
Üç dört gündür arıyorduk, bulamıyorduk. Nihayet bulabildik.
E, siz mi itfaiye haber verdiniz abla?
<laughs> Evet.
İtfaiye ekipleri kurtardı sıkıştığı yerden.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Mücadele ettiler.
Allah razı olsun.
Ne yapacaksınız şimdi?
Ben bakacağım.
Evlatlık yani siz bakacaksınız yani.
Aha, bu annesi.
Ev, evinizde besleyeceksiniz.
<laughs> Evet, bu annesinin bana emaneti.
Annesine de mi siz bakıyordunuz?
Evet.
Kaç tane yavrusu var bunun şu an?
Şu an kaç tane bilmiyorum.
Ha.
Ama en az iki üç tane olması lazım.
İsim soy isminizi öğrenebilir miyiz?
Gönül Poyraz.
Çok aradınız mı yavruları?
Evet, özel güvenlikçiye de söyledim bankanın.
Evet.
Körfez'in personeline de söyledim. Ben de gidip baktım. Kaç gündür anne araba çarptı. Ee, aradım bulamayınca en son bugün sesi duydum.
Evet.
İtfaiye haber verdim. yüz elli beş de yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Anne kediye ne zaman baktınız? Ne kadar bir süre baktınız?
altı yıldır bakıyorum.
Şimdi
Alt acıkmıştır. Benim doyurmam lazım hemen.
Abla sen biraz sütünü falan ver.
Evet.
He.
Abla peki
Olması lazım. Çünkü bankanın üst kısmından e, arkada bir bölme var.
Bu niye çalışmıyor Abdullah abi?
Oraya atlıyordu anne. Ya bankanın mutfak kısmının üstünde olması lazım.
İyi baktınız mı şemsiye?
Abla bir süt ver ya.
Vay be, özel de besliyor baksana. Dur artık. Şu. Yiyecek ya bak. Bir lokma bunun için.
Sağ olun.
Abla sütünü ver.
Tamam. Dur kızım dur. Bir süt verelim anneciğime. Dur anneciğim. Ne kadar tatlısın. Bir saklanma anneciğim, ben buradayım. Dur. Dur kızım dur. Dur sana mama vereceğim. Dur. Şunu dökelim, temizini dolduralım.
Dur dur biz kayıttan çıkalım yani mesela.
Kızım dur.
Dur abla verme bir dakika.
Hadi acıktın mı sen? Acıkmış mı benim küçük meleğim? Dur bakalım. Ay. Tamam. Al bakalım. Al. Al bakalım. Al. Acıktın mı sen? Al kızım. Al. Al. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Hadi. Hadi sen yiyebilirsin. Evet. Hadi. Hadi kızım hadi. Sen yiyebilirsin. Sen çok sevimli bir kedisin. Al bakalım. Al. Al bakalım.
Biraz ağzına sık istersen abi.
Al bakalım. Acıktın mı sen? Al. Al. Ay, ay, ay. Kurban olurum. Çok mu acıktın?
Abla artık bu kedi size emanet değil mi?
Evet.
Annesi nasıl bir kedi abla? Akıllı mıydı, uslu muydu?
Annesi çok harika bir kediydi. Her sabah geldiğimde beni kapıda beklerdi. Ben et alırdım diye iki gün önce araba çarpmış.
Ne zaman öldü annesi?
Ben yavruları çok aradım, bulamadım maalesef. Bugün